Kur'an-ı Kerim zalime itaate şirk olarak nitelendiriyor. Bir insan zalimse topluma, çevresine, ailesine kötülük yapıyorsa ve kötülük yapmayı alışkanlık hale getirdiyse ve bunu devam ettirmek için de elinden geleni yapıyorsa ona itaat Allah'ın öfkesine sebep olacak bir hareket tarzıdır diyor. İsterseniz o zalim diyor sizin diye ekmeğinizi versin, barınaklarınızı yapsın, sizin evinize e, e, sahip olmanız için yani vesile olsun falan. Bunlar hiçbir zaman önemli şeyler değil diyor Kur'an-ı Kerim. Önemli olan diyor zalime itaat etmeyeceksin diyor. Aksi takdirde diyor beni öfkelendirip diyor sana karşı olacak nefretim o kadar büyük olur ki diyor ve intikam almak zorunda kalacağım diyor. Yani bu intikam e, Allah durup dururken yapmıyor. Zalime itaat yoktur. Zalime itaat olduğu için zalim zalimliğine devam ediyor. Bakın, zalime itaat olmasa zalim zalim olamaz.